Hikayeye geçelim, keyifli dinlemeler. Liseye giderken dersleri durmadan asıyorduk. Bir gün arkadaşımızın evine gittik. 6 kişiydik ve aramızdan bir arkadaşımız İran kökenliydi. İranlı arkadaşımız bize ruh çağırabileceğimizi söyledi ve yapılması gerekenleri anlattı. Sonra hepimiz el ele tutuştuk ve biraz bekledik. Hepimize ağırlık çöktü ve bir anda aynadan siyah dumanların tüttüğünü gördük. Acaba tansiyonumuz mu düştü diye birbirimize sorarken bir kız arkadaşımız bize gele gele bu çocuk mu geldi dedi. Biz hiçbir şey göremiyorduk ama o bir çocuk görüyordu. Onunla konuşmaya başladı ve aynada gördüğü çocuğun söylediklerini bizi iletmeye başladı. Bir arkadaşımıza babasının akşam iş için İzmir'e gideceğini söyledi. Bana kimya sınavından düşük not alacağımı söyledi.